Gibi birkaç gündür Bolu'da Aladağlar bölgesine gitmiştik. Şurası gördüğünüz yer Bolu. Bolu merkez. Burası da neresi?
Bolu Gölköy.
Bolu Gölköy'deyiz arkadaşlar. Burası Gölköy. Şurada arabaların olduğu yerden giriş yapabiliyorsunuz. Küçük arabalar sekiz lira. Bizim bu araçlar sekiz lira. Gördüğünüz gibi bir sürü kişi burada. Mis gibi bir doğa var. Tabii tatilciler bayağı bir yerlere çer çöp atmış ama yine de çok güzel bir doğa var. Mis gibi bir hava var arkadaşlar. Göl deseniz zaten mükemmel. Değil mi? Resul, bura e, Bolu merkeze kaç kilometre?
Evet. Bolu merkeze yedi kilometre.
Evet, yedi kilometre sonucunda Bolu merkezden geliyorsunuz ve aracınızı bu şekilde park ederek burada çok güzel bir şekilde tatilinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda bu babam benim babam, gariban güzel babam şeklinde şarkı ve türküler söylenilebiliyor. Şuradan aşağıya inip oltanı atabiliyor musun?
Evet, atılıyor.
Oltanızı atabiliyorsunuz. Turna balığı var. Bildiğiniz gibi turna balığı çok lezzetli olan bir balık. Doğru mu Resulüm?
Doğru, doğru evet.
Gayet lezzetli. Su çok temiz arkadaşlar. Çünkü devirdeyim yapan bir su. Böyle arabalar yan yana park edilmiş bir vaziyette. Şöyle biraz daha aşağı inerek sizlere manzaranın tadını çıkarttırmak istiyorum. Sorularınız varsa sorun kardeşlerim. Akşam P U B G gelir mi diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar belli bir süre P U B G ve diğer oyunlar gelmeyecek. Tatildeyim gördüğünüz gibi. Şu dağların arkasında da ne var? Ee, sizin köyün adı neydi?
Çepniköy.
Çepni köyü var arkadaşlar. Gazlı köy değil mi orası? Gaz, gazlı su. Akmila madeni oradan mı çıkıyor?
Ha, maden suyu oradan çıkıyor.
Akmila maden suyu şu dağlardan çıkıyor arkadaşlar. Meşhur Akmila maden suyu. Dağların arkasında da Çepni köyü var. Çepni köyü buradan görülüyor mu?
Çepniköy tam bir şu köşede kalıyor.
Tam şu köşede kalıyor çocuklar. Gelirseniz, yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın. Vallahi Resul, bana göre çok güzel bir yer Resul.
Evet.
Sen bir Bolulu olarak ne düşünüyorsun? Gayet güzel mi buralar?
Güzel, evet, bu şehrin içme suyunu da karşılıyor burası zaten.
Aynı zamanda tertemiz bir su var.
Evet, ha, içme suyunu karşılıyor.
Ee, ve bir taraftan da şehrin içme suyu da buradan karşılanarak tertemiz su geliyor arkadaşlar su.
üç kilometre ötede Akkayalar var işte. Küçük Pamukkale, Akkaya tra travertenleri.
Evet, evet. Akkayalar şurada. Akkayalar Küçük Pamukkale diye geçiyor ve Akkaya travertenleri şurada üç kilometre sonra. Akmila madeni buradan çıkıyor. Bir de bildiğim kadarıyla buralarda köy ürünleri Erpiliç var değil mi?
Erpiliç fabrikası var şu ileride.
Erpiliç fabrikası da buralarda arkadaşlar.
Gördüğün ördek gidiyor oradan bana.
Ördek gidiyor gördüğünüz gibi, ördeğimiz e, gayet güzel bir şekilde gidiyor, yüzüyor yavrucağımız. Bakın gözleri parıl parıl parlamakta. Neredesin ördek?
Suya daldı.
Evet, yeşil ördek gibi suya daldım diyor.
Abi ben de beş gün sonra Alanya'ya gideceğim demiş. Yolun açık olsun koçum. Mevlam iniş takımlarına zarar vermesin. Hemen yukarı doğru çıkıyoruz. Tekrar bu doğa harikası yerde. Gerçekten de çok güzel değil mi Resul?
Evet, çok güzel.
Mükemmel güzellikte bir yer. Doğasıyla, tabiatıyla. Bakın tatilciler dönüyorlar. Dönüş yolunda tatilcilerimiz. Ve gerçekten de işlek bir tatil merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Biz de mangalımızı yaktık. Size canlı yayın yapacağımı söylemiştim bugün arkadaşlar. Bolu'dan canlı yayındayız. Şu ilerisi de Bolu. Bakın şöyle göstereyim. Şurası şu köşede, şu bölge Bolu arkadaşlar. Şurası Bolu diye geçiyor. Bolu'ya çok yakınız. Kaç kilometreydi?
yedi kilometre.
yedi kilometre sonra Bolu'nun ee, güneybatısı, güney kuzeybatısı mı oluyor? Kuzeybatı yönünde bu güzel doğa cenneti Gölköy'e gelebilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ellerim biraz mangallı, kusura bakmayın. Bir başka canlı yayında Samimi Mutfak'ta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yer yer canlı yayınlar gelecek arkadaşlar. Hadi eyvallah, görüşürüz.